Merhaba arkadaşlar. Ada Masalı kanalımda yeniden sizleri hoş gördük. Yine sizlere Türkiye'nin yetenekli oyuncuları Ayça Ayşin Turan ve Alp Navruz'dan harika görüntüler getirdim. Arkadaşlar, böyle bir videoları sizlere getirmek için çok uğraşıyoruz. Lütfen emeğe saygı olarak kanalımıza abone olmayı, bizleri takip etmeyi, daha güzel videoların devamı için zil tuşunu açık koymayı unutmayın. Umarım videomu beğenirsiniz. Alp Navruz ve Ayça Ayşin Turan'dan yepyeni foto kareleri sizlerle bölüşmekteyim arkadaşlar. Alp Navruz ilişkilerini itiraf ettikten sonra Ayça Ayşin Turan'la sık görüşmeye başlamıştır. Ve sosyal medya hesaplarında birbirlerini. Evet arkadaşlar, umarım daha güzel videolar için bizleri takipte kalırsınız. Ayça Ayşin Turan ve Alp Navruz harika görüntülerini sizlere sunuyoruz. İyi günler arkadaşlar. Bir dahaki videomuzda sizlerle görüşmek üzere.